Evet, bu soruyla ilgili arkadaşlar birinci koordinatlar bunların yaşlarını, ikinci koordinatlar kilolarını, üçüncü koordinatlarda boylarını vermek üzere. Bir kere bunları sağ tarafa yazdığımız zaman, evet, bunların medyanları ve modları değişecek mi değişmeyecek mi bunları ifade etmemiz gerekiyor. Evet, gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayı, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o grubunun medyanı yani ortancası denir. Buna göre bunlardan hangi iki tanesi çıkartılırsa bu grubun medyanı değişmeyecektir. Ne kilolarının, ne yaşların, ne de boyların medyanı değişmeyecektir. Birinciye bakalım. 16, 61 ve 175 olan, örneğin şunundan 17, 62, 176 olan şu çıkartılırsa değişecek mi? Bakın bu çıkartılmasaydı toplam burada 11 tane var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sıralamaya baktığımız zaman burada 6. olan şu ifade hem yaşa göre hem kiloya göre hem de boya göre bu medyanıdır. Ortada kalan budur. Çünkü ortanın gerisinde 1, 2, 3, 4, 5, ilerisinde de 1, 2, 3, 4, 5 tane terim vardır. O zaman grubun medyanı yani yaş olarak medyanı 16'dır. Bunu biliyoruz. Ortadaki terim budur. 16, 61, 175'i çıkarttığımızda ve 17, 62, 176'yı çıkarttığımızda çıkarılmış halini bir daha yazalım arkadaşlar.